Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Şöyle bir kamerayı düzeltelim. Evet, böyle daha iyi diye düşünüyorum. Sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli ve çok kıymetli izleyicileri, Galatasaray Şampiyonlar Ligi dördüncü maçında Hollanda ekibi Ajax ile karşı karşıya gelecek. Yaklaşık bir saat sonra mücadele başlayacak sevgili arkadaşlar. Laptop gözüküyor mu? Şöyle yapsam. Tamam, olur herhalde. Hatta biraz da indirebilirim şu şekilde. Evet. Evet, yine dediğim gibi yep-, yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, canlı chat bölümünden sorularınızı, yorumlarınızı, görüşlerinizi iletebilirsiniz. Oradan soru cevap yapabiliriz. Ee, lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Ee, sanırsam telefonu şöyle yan tutabilsem çok iyi olacak ama galiba, galiba yapamıyorum bunu. Şöyle yapsam çevirebiliyor muyum? Ekran yönü özelliği kilitli. Cihaz eski konumuna getirin. Niye böyle bir şey yapıyorlar anlamadım ya. Yani daha net bir açı alabilirdik aslında ama neyse. Sevgili Burak hoş geldin. Galatasaray yirmi dokuz sıfır bir. Teşekkür ederim sevgili renktaşım. Bu akşam maça gelince e, daha Türk takımların Hollanda'da galibiyeti yok. Rakip de Ajax. Şimdi e, böyle bir şey de var. Algı da var. Galatasaray yüzde yüz kazanacak. İşte Ajax çok kötü. Biz her türlü Ajax'ı yeneriz modu var ama ben şunu söyleyeyim. Yani Malmö'yü de yenebilirdik. Dinamo Kiev, tarihin en kötü Dinamo Kiev'ini de yenebilirdik. İşte bir köy takımı vardı. Gittik onunla iki iki berabere kaldık. İsmini bile hatırlayamıyorum. Galatasaray iyi rakiplerle iyi mücadele edip güzel puanlar çıkartabiliyor. Mesela Liverpool yüzde yüz Liverpool'a veriliyordu. Ama Galatasaray o maçı kazanmasını bildi. Şimdi bu maçtan ben korkuyorum açıkçası. Yani skor tahmini ben yapmadım açıkçası. Niye skor tahmini yapmıyorsun diyenler vardı. Hatta soracaksanız ben bir kez daha söyleyeyim. Ben Ajax'ın galibiyetine daha yakınım. Ben Ajax'ın kazanma ihtimalini daha yüksek buluyorum. Yani Ajax işte bu tarz takımlara karşı Galatasaray motivasyon kaybettiği zaman maalesef kaybedebiliyor. Ve e, yani bu Ajax hep kaybetmeyecek. Yani bir yerde bir yerde puan alması gerekiyor. İşte o maç inşallah bu maç değildir. Yani biz de iyi havaya girdik, iyi mücadele ettik, kazanıyoruz. Evet, Liverpool'u işte e, Bodo Glimt'i yendik. Güzel skorlarla, iyi oyunla yendik. Liverpool ve Bodo Glimt maçındaki mücadelemiz olursa zaten rahat kazanırız. Ama biraz da şans yanımızda olması lazım. Frankfurt'ta o şans yanımızda yoktu maalesef. E, şunu söyleyeyim. Ben dediğim gibi Ajax'ın galibiyetine daha yakınım. Kusura bakmayın. Galatasaraylıyım. Galatasaray'ın kazanmasını tabii ki istiyoruz. İnşallah farklı kazanırız. Avarajımızı düzeltiriz. Ama e, bu tarz takımlar bize ters maalesef. Bu arada ilk on bir, ha Rigas, evet Rigas sevgili Osman, teşekkür ederim. Ee, korkacak bir şey yok. Ee, evet saldıracaklar ama biz de kötü değiliz. Maç skoru üç bir demiş Osman Dursun. İnşallah diyelim. İnşallah e, sevgili Osman. İlk on bir belli oldu. Hemen ilk on biri de e, sevgili seyirciler, sevgili izleyiciler pardon. Hemen söyleyelim. E, Galatasaray kalede Uğurcan Çakır ile sahada olacak. Savunma hattında Singo uzun bir aradan sonra döndü. Singo, Sing, Singo'nun yanında Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ve İsmail Jakobs dörtlüsü olacak. Önlerinde Lemina ve Lucas Torreira. Ön hatta ise Gabriel Sara. Sağ kanatta Leroy Sané, solda bir değişikliğe gitti. Son dönemin formsuz isimlerinden Barış Alper Yılmaz yedek kulübesinde. Onun yerine Roland Sallai sol kanatta oynayacak ve ön tarafta da Victor Osimhen olacak. Yedeklerimiz Batuhan, Günay, Metehan, Icardi, Eren, Berkan, Ahmet Kutucu, Kaan, Yusuf, Barış ve Arda Ünyay bizim yedeklerimiz bunlar sevgili arkadaşlar. Yani baktığın zaman doğru bir on bir mi? Ee, yani çıkabileceğin en ideal on bir bence bu. Yani Barış evet maalesef formsuz. Onun yerine Şalay'ın oynaması bence doğru bir tercih. Yanlış bir tercih değil. Şalay da aslında kanatla, hani bekte maalesef kötü oynuyordu ama hani kanatta belki biraz daha e, o istediğimiz performansı umarım verir. Yani savunma anlamında vereceğinden eminim ama ofansif anlamda e, verir mi bilmiyorum. Çünkü ya Barış maalesef o yalancı baskıyı yapıyordu. O gerçek baskı yapan bir e, oyuncu olmadı Barış. Hep yalancı baskı yapan, baskı yaparmış gibi baskı yapıyormuş gibi bir e, gösteriş yapıyordu ama yoktu. Yani Barış sahada yoktu. Ve sahada olmayan bir Barış için kesik atması bence doğru karar. Çünkü zorlu bir fikstüre giriyoruz. Bu zorlu fikstürde e, tabii ki e, Kocaeli e, maçı var. Ardından iç sahada maçımız var. Sonra e, Fenerbahçe deplasmanı var. Ligin de kopma noktası geldi ama tabii ki ligde e, puanları telafi edebilirsin. Ama Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde bunun telafisi yok. Yani Galatasaray Ajax bu akşam yenmesi durumunda bence yüzde altmış beş ilk yirmi dört garanti. Bak yüzde altmış beş, yüzde yetmiş ilk yirmi dört garanti. Berabere kalırsak bence yüzde kırk.
yüzde kırk ilk yirmi dört garanti diyebiliriz. Yani ilk yirmi dörde girmek zor değil Galatasaray için. Ben ilk, ilk yirmi dörde gireriz. Yani e, Union Saint-Gilloise, Atletico Madrid, Monaco maçlarından Galatasaray bu üç maçtan en kötü üç puan çıkartır. Yani dokuz on puan her türlü ilk yirmi dörde girer. Galatasaray'ın hedefi ilk sekiz mi? Yani realist olalım. Yani gerçekçi, gerçekçi konuştuğumuz zaman e, yani ilk sekiz hayal arkadaşlar. sekize ne kadar yakın bir noktada bitirirse Galatasaray bence o kadar iyi. Niye söylüyorum bunu? Çünkü şimdi arkadaşlar ee, bir listeye hemen bakayım. Şimdi öyle takımlar var ki, öyle formda takımlar var ki yani bu takımlar karşısında ya ilk sekize girelim, gireceğiz diyemiyorsun. Maalesef diyemiyorsun. Şimdi Bayern Münih on kişiyle yendi Paris Saint-Germain'i. dörtte dört yaptı. Şimdi Paris Saint-Germain de iyi gidiyor. Arsenal dörtte dört yaptı. Şimdi bu üç takım burada. Inter, Real Madrid beş, yani Liverpool var, City var, Chelsea var. Yani bu takımlar karşısında ilk sekize girmek tabii ki kolay değil. Barcelona geliyor abi on dördüncü sırada. Toparlayacaktır Barcelona. Bir kez daha Atletico Madrid var. Bu takımlar yavaş yavaş geliyor. E bu böyle hal böyle olunca da e, ilk sekizden ziyade Galatasaray böyle ilk sekizden ziyade sekiz ile on dört arası bir yerde bitirirse son on altı turundaki rakibi de biraz daha kolay olma ihtimaline karşı en azından son on altı turuna e, geçip e, son on altı takıma son on, son on altıya kalırız. Konuşamadım pardon diye umut ediyorum. Bu arada Karabağ Chelsea maçı iki iki devam ediyor galiba. Umarım e, kazanır Karabağ. E, tekrar evet iki iki devam ediyor. İnşallah Karabağ kazanır. Yani e, pardon maç aa, bitmiş, iki iki bitmiş. Değil mi? Yo, altmış dördüncü dakika. Evet, altmış dördüncü dakika. Maç iki iki devam ediyor. Umarım Karabağ kazanır. Buradan Karabağ'a selamlar olsun. Bence bu sezonun flash takımı Karabağ. Dar bütçeyle, dar kadrosuyla mükemmel işlere imza atıyor. Bir de kazanırlarsa var ya tadından yenmez. Monaco, Monaco kazandı. Geliyor rakibimiz. Ee, yavaş yavaş sıralamanın da e, karıştığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın Liverpool dört maçta üç galibiyet bir mağlubiyet. Liverpool üç galibiyet aldı, bir mağlubiyet aldı. Tek mağlubiyetini bizden aldı. Galatasaray'dan aldı. Liverpool eski Liverpool değil diyenlere gelsin. Liverpool yedeklerle çıktı diyenlere gelsin. Liverpool maçı asılmadı diyenlere gelsin. Kimsenin yenemediği Liverpool'u Galatasaray yendi. Hem de pozisyon vermeden yendi. Harika oyunla yendi. Mükemmel oyunla yendi.
Galatasaray bak Real Madrid'in deviremediği Liverpool'u Galatasaray devirdi. Büyüklüğü görebiliyor musunuz? Galatasaray Liverpool'u devirdi. Dalga geçtiler. Dün Real Madrid Liverpool'u devirince Fenerbahçe taraftarları tutuşmaya başladı. Lan ne oluyor? Bu Liverpool kötüydü hani. E bu Liverpool kötüydü, Galatasaray yendi dedik. Şimdi o kötü Liverpool Real Madrid'i yendi. Ulan bir de bunlar bu akşam Ajax'ı yenmezler mi? Bak biz bu akşam Ajax'ı yenersek, biz bu akşam Ajax'ı yenersek eğer, Fenerbahçe taraftarları birçoğu sağlık sorunu yaşar. Birçoğu kalpten gider. Panik atağa başlar. Hastalık hastası olurlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü Galatasaray'ın ayak seslerini duyacaklar. Liverpool galibiyetini çok ciddiye almadılar. Real Madrid'i yenince Liverpool bir tırsmaya başladılar. Eğer biz bu akşam Ajax'ı yenersek evinden dışarı çıkamazlar. Odasını kapısını kilitlerler. Çünkü iki hafta, üç hafta sonra pardon Kadıköy'de derbi var. Bu akşamki galibiyet Fenerbahçelilerin üç hafta boyunca korkmasına neden olacak. Çünkü Liverpool'u Ajax'ı deviren ve kimsenin yenemediği Liverpool tek başına yenen tek Galatasaray Kadıköy'de Fener'e ne yapmaz? Gelin siz düşünün bunu. Ee, Ribery bin dokuz yüz beş. Jinkitlik abi sanırım senden, evet teşekkür ederim. Kırmızı e, gruba dahil olmuşsun. Hoş geldin diyelim. Bu arada bana yazmadın Instagram'dan. Bekledim ama yazmadın. Hoş geldin ee, Jinkitlik abim. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. Beğeni sayımız çok düşük. Lütfen her izleyen dostlarımızdan bir beğeni alalım. Ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Ve aynı zamanda da katıl butonumuz aktif. Süper chatimiz aktif. Desteklerinizi bekliyoruz. Karabağ Chelsea yendi helal olsun demiş. Osman Dursun yendi mi ki maç devam ediyor diye biliyorum ama maç şu an devam etmiyor mu? Dakika altmış yedi şu an maç devam ediyor arkadaşlar. Evet soru varsa alalım. İlk on biri bir kez daha okuyayım. Bayram Efe demiş ki Sane doğru isim mi demiş. Yani şöyle e, Sane mi Sara mı demişsin? Sane demişsin. Oynatacak başka oyuncun yok. Yunus sakat yani Yunus'un. Şimdi arkadaşlar sakatlık problemleri çok fazla yaşıyoruz. Yani maalesef Ee, bu sezon bakın İlkay, Singo sakatlandı. Ee, Osimhen bir ara sakatlandı. Ondan sonra şimdi e, Yunus Akgün sakatlandı. Ameliyat olma ihtimali var. Muhtemelen ameliyat olacak yani devre arası falan. Öyle gözüküyor. İğneyle e, ne kadar gidebilir bilmiyorum. Geçen sene Kaan Ayhan'ın yaşadığı problem. Şimdi kasık fıtığı ameliyatı sonrası e, kolay kolay eski formunu bulamıyorsun. Bulamazsın da. Çok zor. Kolay değil arkadaşlar. Yani o kasık fıtığı sonrası e, geri dönmek e, pek de e, kolay değil. Cidden kolay değil. Yani Galatasaray'da o e, rüzgar gibi e, esen Yunus Akgün belki de sezonun geri kalanında takımın vasat isimlerinden olabilir. Yani bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Yani ciddi doğru söylemek lazım. Bu tarz sakatlıklardan sonra oyuncular pek de e, istediği gibi dönemiyor. Yazdım iki gün oldu. Mesaj yazdım. Ten numaramı ve mail adresimi bıraktım demişsin. Ee, Instagram'dan mı yazdın abi? Şey, kişisel hesabıma mı yazdın? Ben bugün de baktım. Hatta yazarsın diye ee, o şeye istenmeyen mesaj kutusuna falan da baktım. Bulamadım. Instagram'dan mı yazdın? Twitter'dan mı yazdın abi? Maç sonu Messi'yi çeker miyiz demiş. Ya şu Messi olayını konuşalım mı? Bir Messi muhabbeti var. Ya babacığım şimdi Zeki abi kusura bakma. Yani e, sana saygım var. Tamam eyvallah. Yani e, Lionel Messi haberini acaba e, nasıl diyeyim? Yani bu Lionel Messi muhabbetini acaba e, bir reklam amaçlı mı yaptınız? Hani Galatasaray'ın dedim büyük bir reklam var. İhtiyaç yok gerçi ama çünkü dünya basınında bu haber çıkmaya başladı. Ve kaynak Zeki abi. Arkadaşlar yani Lionel Messi bir markadır. Galatasaray'a gelemez. Ee, ya Galatasaray küçümsediğimden demiyorum bunu arkadaşlar. Şimdi gerçekçi olmak lazım. Şimdi Lionel Messi bir markadır. Bak yıllarca futbolun biraz gerçeklerini konuşalım. Şimdi yıllarca Avrupa'da Cristiano Ronaldo Lionel Messi re, e, rekabeti vardı. Yani bunu sadece bunu futbol severlerden ziyade baronlar istiyordu. Yani o futbol baronları bir rekabet ortamı oluşturup İspanya'da işte Real Madrid Barcelona e, rekabetinden ziyade Messi e, Ronaldo rekabeti vardı. Şimdi mesela El Clasico'yu izliyor musunuz doğru düzgün? Yani izleseniz de eskisi kadar şey yoktu mesela. Önceden yani Messi ve Ronaldo varken ya biz El Clasico başlamadan bir saat önce hazırlanırdık. Ve o gün tüm gün El, El Clasico'yu konuşurduk. Ama şimdi mesela El Clasico var. Pek de konuşmuyoruz. Geçen hafta mesela El Clasico vardı. Çok da konuşmadık. Çok konuşulmadı. Ben izlemedim mesela. Birçoğunuz izle, izlememiştir bence.
Ronaldo Messi'den sonra Mbappe Haaland rekabeti oluşmaya başladı baronlar. Ama Mbappe o patlamayı yapamadı. Haaland o patlamayı çok da milli takım olmadığı için yapamadı. Olmadı. O rekabet sağlayamadılar. Şimdi yeni bir rekabet peşindeler. Bakalım Yamal rakibi kim olacak? Hani Yamal Mbappe olur mu? Sanmıyorum. Şimdi Lionel Messi bir reklamdır. Şimdi Lionel Messi'nin dört aylık bir ara vermesi ee, ya Suudi Arabistan adamın ayaklarının altına milyar dolarlar seriyor. Bak milyon değil milyar dolarlar seriyor. Ya Muhammed Salah'a Suudi Arabistan'dan gelen teklifi açıklayayım. yüz elli milyon euro yıllık maaş. Ee, Müslümanlık için elçilik, elçilik ve transfer olacağı kulübün yüzde ellisini Muhammed Salah'ın üstüne yapacaklarmış. Yani ortak. Bak bu Muhammed Salah'tan bahsediyoruz. Yıllık yüz elli milyon euro maaş. Kulübün yüzde ellisini verecekler. Bir de e, Müslümanlıkta elçilik verecekler. Şimdi Muhammed Salah bunu verenler Messi'ye ne vermez? Abi ülkenin yarısını verirler Messi'ye. Bak ciddiyim, ülkenin yarısını verirler. Ve sırf Suudi Arabistan'ın reklamı olsun diye. Ronaldo zaten onun çok büyük bir reklamını yaptı zaten. Yani Galatasaray, Messi yapmayın kurban olayım ya. Yapmayın yani kimsenin duygularını oynamayın. Yani e, bizi izleyen on üç yaşında, on dört yaşında, belki de on yaşında çocuklar var. Şimdi ben bu adamlara Messi Galatasaray'a gelir dersem bu adamlar inanır. Çocuklar daha doğrusu inanır. Bunlar çocuk. Bunlar ağzımızdan çıkan her kelimeye e, itina ediyor. İnanıyor. Niye? Çünkü bize saygı duyuyorlar. Kurban olayım ben Messi Galatasaray'a gelecek, gelecek. Hayır onu bıraktım, Messi Galatasaray'a önermişler. Yapmayın kurban olayım ya. Yani önerecek başka takım bulamadılar da geldiler Türkiye'ye yani. Abi Türkiye'de o parayı verme imkanı yok ki. Kurban olayım yapmayın ya. Yani Neymar olmaz ya. <laughs> Yapmayın. İlkay'ın niye bu kadar uzun sürdü? Yani adele sakatlığı arkadaşlar. İlkay Kocaeli maçına da yetişmez gibi duruyor. Son iki hafta muhtemelen yetişecek. Sevgili Ali bin dokuz yüz beş bize elli beş liralık bir süper sticker desteği bulunmuş. Teşekkür ederim sevgili Ali. Fener maçını kırmızı kart e, yemeden tamamlarsak şükredelim. Fener geçmiş fikstürü e, Picasso tablosu gibi kıpkırmızı. Şimdi Fenerbahçe'nin e, maçları bundan sonra kırmızı kart çıkar oynayacağım. Yani Fenerbahçe maçında o maç rakip görür e, kırmızı kartı gireceğim. Legalden bahis oynayacağım. Yani bir olmasa bir maça çıkıyor zaten. Ya tamam, Orkun Kökçü'nün pozisyonu kırmızı mı kırmızı babacığım? Kırmızı. Doğru pozisyon. Ama niye her maç Fenerbahçe'nin rakibine kırmızı kart çıkıyor?
Abi Göztepe'de kırmızı kart çıktı. Göztepe mükemmel oyun oynuyordu. Göztepe'nin golü iptal edildi. Bir de kırmızı gördü Göztepe. Tra yani Göz, maç Göztepe'nindi. Oradan iki puan al, bir, bir puan aldı Fenerbahçe? Aldı. Şimdi Trabzon maçında. Trabzon golü atıyor. Nizami golü iptal ediliyor. Hakem maçın ta- tansiyonunu arttırıyor. Ee, Okay Yokuşlu kırmızı kart diyor. Pozisyon kırmızı mı? Kırmızı. Ama hakem yüzünden zaten o tansiyon arttı. Trabzon'da yendi mi? Hakem sayesinde. Etti mi sana dört, e, cebinde dört puan? E bir de geldim Beşiktaş. Ya tarihi fark olacaktı. Tarihi fark olacaktı. yirmi beşinci dakikada o kırmızı kart. Bir de Sergen üstüne o e, tereyağını sürdü üstüne. Kırmızıyı gördü. Ya dün gördük. Belki de şu anda dünyanın en iyi takımı Paris Saint-Germain. Geçen sene bütün kupaları domine etti Paris Saint-Germain. Bugün Paris Saint-Germain karşısında hangi takım on kişi oynayabilir? Hiç kimse. Bak hiç kimse. Paris Saint-Germain tarihin en iyi o takımlarından bir tanesi. Paris Saint-Germain daha doğrusu günden, günün e, güncel futbolun en iyi futbol oynayan takımlarından bir tanesi. Rakibi on kişi yaklaşık elli dakika oynadı ve sadece bir gol atabildi Bayern Münih'e. Abi Beşiktaş on kişi kaldıktan sonra maçı bıraktı. Gel buyur Fenerbahçe maçı al dedi. Hiç direnemediler ki. Hiç direnemedi Beşiktaş. Ya on kişi oynuyorsun ama birazcık mücadele etmen lazım ya. Biz de on kişi kaldık. Ama on kişiyle Beşiktaş'ı darmadağın ettik. Tekrar oynadı Galatasaray on kişiyle. Yazık günah ya. Hiç mi direnemediniz? Ve Fenerbahçe set oyununda oyun oynayamadı ya. Top oynayamadı. Emirhan mıdır nedir o çocuk? Gel gel dedi. Gel bana dedi golü at dedi. Resmen bana gel de golü at dedi ya. O pozisyon ya dakika seksen küsürlerde vur gitsin abi, ne yapmaya çalışıyorsun? Bir puanı al git. Bari Kırmaç demiş ki Lokman. Adam Lokman Galatasaray'ın e, radarında arkadaşlar. Yani Barış'ı satabilsek iyi paraya Galatasaray'ın ilk tercihlerinden bir tanesi Ada, Adema, Adem, Adema Lokman olacak inşallah. Şimdi şöyle bakalım.
Bu arada bu bahisçi hakem muhabbetlerini biliyorsunuz değil mi? Hakemlerin bahis oynayan muhabbeti Zorbay Küçük'ün ee, temiz çıktı. Yani resmi olarak Cumhuriyet Başsavcılığı zaten şey yaptı. Yapılan açıklamaya göre temiz çıktı Zorbay Küçük. Şimdi, şimdi sen Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmayı bitirmeden önce gidip hakemler bahis oynuyor deyip birçoğunu da P F D K'ya sevk edip içinde de FIFA kokarttı. Zorbay Küçük'ü de P F D K'ya gönderiyorsun. Sonra diyorsun ki tedbir amaçlı ha, hala inceleme devam ediyor. Bugün yapılan açıklamada Zorbay Küçük'ün yani soruşturma sonucunu söylüyorum ben arkadaşlar. Soruşturma sonucu, soruşturmaya göre yani çıkan e, kanun sonucuna göre, mahkeme sonucuna göre Zorbay Küçük temiz çıktı. E şimdi sen Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olarak çıkıp artistlik yaptın. Bir baltaya sap olamıyorsunuz. Bari insanların adını kirletmeyin. Soruşturma bitmeden isimleri yaydınız. Ahkam kestiniz. Astınız, kestiniz. Ama pek de istediğiniz gibi olmadı. Şimdi Zorbay Küçük'ün yerinde olduğunuzu düşünün. Bu adam bahis oynuyor. Bu adam e, Türk futbolu FIFA kokarttayken bahis oynuyor deyip P F D K'ya sevk edersen ve milyonlar da bunu biliyor. Milyonlar biliyor bunu. Şimdi yarın bu adam temize çıktı değil mi? Aklandı Zorbay Küçük. Aklandı. Adamın hakkı, maç vermek zorundasın. Vermek zorundasın. Zorbay Küçük'e maç vermek zorundasın. Çünkü suçu yok. Bakalım FIFA ne diyecek? FIFA affetmez bu tarz şeyleri. FIFA kesinlikle bu tarz şeyleri affetmez. Muhtemelen Zorbay Küçük'ün üstünü çizecek. Sen adamın maddi geliriyle oynadın mı? Ha bu arada Zorbay Küçük'e bayıldığımdan değil ha. Burada ben tamamen kişisel haklardan bahsediyorum. Zorbay Küçük'ün e, maddi gelirini kestin mi? Kestin. Ligde maç vermek zorundasın. Hakkı. Verdin. Haftaya verdin Kocaeli Galatasaray maçını. Tamam mı? Bir pozisyon oldu. Eli cebine gidecek. Kırmızı mı versem, sarı mı versem? Sarıyı versem mi, vermesem mi? Versen bu adam bahis oynadı derlerdi kırmızı. Lekelendi adı çünkü. Kırmızı versen bahisçi hakem diye manşet atacaklar. Penaltı versen bahisçi hakem diye manşet atacaklar. Sen bu adamların soruşturması bitmeden tüm kamuoyuna bu adamları açıkladın. Kabadayı kabadayı konuştun. Şimdi çıkıp hiçbir şey diyemiyorsun. Hak mıdır arkadaşlar bu? Olacak iş değil.
Galatasaray sevgili Bayram Efe ön alan presiyle bence başlar. Ön alan presiyle, çünkü Ajax geriden çıkarken e, önemli hatalar yapıyor. Ben Galatasaray'ın bu hataları değerlendireceğini düşünüyorum. Şalaye, Sane, e, Sara, Osimhen'le ve Torreira'yla beraber bence mükemmel bir ön alan baskısı yapabiliriz. Sevgili Ali, teşekkür ederim. Belli beş lira daha göndermişsin. Bu operasyonun amacı hakemle, hakemlere mahalle baskısı yaptırıp Fener'e yol vermekti. Başardılar demiş. Yani ben Fenerbahçe'nin bu saatten sonra pek de takılacağını düşünmüyorum. Çünkü hakemler gayet, yani Fenerbahçe tarihi fark ettiği zaman devreye girdi. Ee, kaybedeceği zaman hakemler devreye giriyor. Kart sayısını arttırıyor. Yani Fenerbahçe trolleri şimdi algı yapıyor. Arkadaş, Avrupa'da en fazla kart gören takım Fenerbahçe. Avrupa Ligi bu sezon. Geçen sezon da aynı şekilde. Bu sezon da aynı şekilde. İki tane üstü nasıl başardınız? En çok kart gören takım olmayı. Daha üçüncü hafta ha. Daha üçüncü hafta en çok kart gören takım konumundasınız. Abi ligde bu olmuyor. Ligde hakemler kart vermiyor size. Rakiplerinize veriyor. Ya bahisi keşke yasaklasalardı abi. Keşke yasaklasalar ama yok abi, yasaklayamıyorlar. İşte e, istiyoruz ki en azından bazı şeyleri yasaklasınlar. Bu arada Jinketik abi ee, bakıyorum Twitter'dan yok. Instagram'dan mı yazar acaba? Instagram'a bakayım. Zaten bu operasyona bir tek Fenerler seviniyor. Neden acaba demiş. Ali, teşekkür ederim katkın için. Fenerbahçe arkadaşlar aslında sevinmekten ziyade e, olayı şöyle bakıyorlar. Yani bir bahis muhabbeti çıktı. Direkt Galatasaray'ı suçlayıp algı yapıyorlar. Yok Kıbrıs'ta şu kadar bahis oynanmış. Yok şurada bu kadar bahis oynanmış. Direkt topu Galatasaray'ın üzerine atıyorlar. Halbuki Galatasaray'ın iki bin yirmi yirmi bir yılında şampiyonluğu çalınmış. Galatasaray'ın sekiz puanı açık açık çalınmış. Galatasaray Konya deplasmanından dört gol yiyor ve öncesinde Emre'nin komik kırmızısı, işte ee, sarı kartta olan kritik iki tane oyuncu e, cezalı duruma düşüyor. Biz dört üç kaybediyoruz. Hatay'a gidiyoruz. Yine komik kırmızı ve üç sıfır kaybediyoruz. Kendi evimizde Antalyaspor'u tek kale yiyoruz ama hakem düt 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 sürekli pozisyonu kesiyor, oyunu durduruyor. sıfır sıfır bitiyor. sekiz puan direkt gasp edilmiş zaten. iki bin yirmi yirmi bir sezonu bana göre Galatasaray'dır. Tek bir golle şampiyonu kaçırdık. Yani Beşiktaş Hatayspor'u yedi sıfır yenmeseydi biz şampiyonduk. Yani üç sıfır yenseydi, beş sıfır yenseydi, iki sıfır yenseydi biz şampiyonduk. Adamlar yedi sıfır yendi be. Öyle bir savunma, öyle bir stoperi vardı ki Hatayspor'un Billong diye bir stoperi vardı maşallah. Düşman başına.
Evet, yavaş yavaş toparlayalım arkadaşlar. Ee, maç başlayacak birazdan. Var mı soru? Varsa alayım. Ben şu telefonun yatay modunu niye yapamıyorum ya? Bunu nasıl değiştirebilirim arkadaşlar? Bilen var mı? Bunun ekran yönü özelliği kilitli. Vahap Ayyıldız hoş geldin yayınlar, iyi ki Barış yok. Ee, ona ders olur inşallah demiş. Bakalım. Telefonu yan çevirmeye çalıştım, çeviremedim. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgili Ali teşekkür ederim. Büyük katkıların oldu bu yayında. Ee, maçtan sonra geç yayın olacak ama belki yarın gün içerisinde yayın yapmaya çalışırız. Ee, Yunus niye yok? Yunus çünkü e, ceza, şey sakat arkadaşlar. Kasık fıtığı var. Bakalım yani nasıl olacak? Ee, sıkıntılı. Çok sıkıntı. Yunus'un geri dönüşü problem olacak. Yani eski formunu bulur mu? Çok zor. Dostlar hoşça kalın. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Ee, umarım güzel bir galibiyet olur. Yani ben Ajax'ın galibiyetine daha yakınım. Ee, keşke böyle hissetmeseydim ama maalesef bugün böyle bir hissiyat var içimde. Umarım tam tersi olur. Ee, umarım Galatasaray çok farklı bir skorla kazanır. İyi konsantre olursak kazanırız. İyi ve doğrular yaparsak, ön alan baskısını e, iyi yaparsak bence kazanırız. E, frekans geç geldin kardeşim ya. Geç geldin. Çıkacağım. Şimdi maç öncesi güzel bir düzenek kurup e, maçı izleyeceğim. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.